Miftahül Kulub, Kalplerin Anahtarı, Muhammed Nuri Şemseddin Nakşibendi. sekizinci Kısım Murakabe. Burada Hak yolcusu salikin murakabesi üç yönü ile beyan edilecektir. Zikreden kimsede zikrin iyi sonuçları ortaya çıktığı zaman durumu mürşit şeyhine anlatır. Mürşit olan şeyhin izni ve icazeti ile hak yolcusu salik, murakabe ile meşgul olmaya başlar, zikri bırakır. Anlatılan murakabeye şu hadisi şerifte işaret vardır. Bir saatlik tefekkür, yetmiş senelik ibadetten hayırlıdır. Şu âyet-i kerimede dahi murakabeye işaret vardır.
رِجَالٌ لَا تُلْهِيهِمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ عَنْ ذِكْرِ اللّٰهِ.
Onlar öyle erlerdir ki kendilerini ne ticaret ne de alış-veriş Allah'ı anmaktan alıkoyar. Nur suresinin otuz yedinci ayetidir. İşte salik, yapmaya alıştığı teveccühü ile kalbinde müşahede etmeyi başardığı yedi letaif belirtileri, nefi, ispat, Allah'ın ihsan eylediği tüm letaifi elde etmiş olarak tam bir temizlikle kıbleye dönük olarak oturmalı ve murakabeye geçmelidir. Murakabe en azından bir saat kadardır. Daha da artırılırsa aşk olmasını dileyelim. Allah rızasının yoludur. Başta da işaret edildiği gibi murakabe üç şekilde açıklanacaktır. Şöyle ki, birinci şekil, yukarıda da yazıldığı gibi hak yolcusu salik temiz bir yere gizlice oturur, gözlerini kapatır, akla gelecek her şeyden kendisini ayırır. Tüm azalarını ölü azaları gibi bırakır. Bu iş yeri olan alem, insanlar, cinler, melek, huri, gılman, cennet, cehennem, arştan yere, yerden arşa varıncaya kadar bulunan zerreler de dahil olmak üzere hiç yaratılmamış görecek. Kendisini silinmiş bir fani bilecek. Bu kıyasla, bu usulle hemen her gün murakabe ile meşgul olacaktır. Böyle yapılırsa Yüce Sübhan Allah'ın lütufları ile vuslat sırları açılır. Allah'ın ihsanına zuhur yeri olunur. Bunlar onun ilahi lütuflarından umulacak işlerdir. İkinci şekil, Hak yolcusu salik, yazıldığı şekilde murakabe ile meşgul bulunacak, bütünüyle isteklerden geçecek, aklına gelenleri bir yana itecek, zikirde, fikirde dahi olmayacak. Anlatılan hal ile azalarını ölmüş gibi bir yana bırakacak, gözlerini de kapayacak. Bu durumu ile sanacak ki kendisine ölüm emri gelmiş, ölmüş. Kendisini kabre koymuşlar.
Aradan da zaman geçmiş, cesedi ve kemikleri çürümüş, tamamen silinmiş, hiçbir iz kalmamış. Yukarıda anlatılan ölçüdeki murakabe en azından bir, ortalama iki, en çoğu üç saat kadar olur. Bu murakabeye devam edilirse, mutu kable ente mutu, ölmeden önce ölünüz. Emrindeki mana sırrı açılır. Bu yoldan da Allah'ın ihsanına zuhur yeri olunur. Allah'ın lütuflarından beklenen de budur. Üçüncü şekil. Hak yolcusu salik, yukarıda yazıldığı şekilde murakabe ile meşgul bulunacak, tüm isteklerden geçip akla gelenleri bırakacak. Zikirde, fikirde dahi olmamalı. Bilecek ki ölüm emri gelmiş, Hakk'ın emri ile ahirete göçmüş, kendisini kabre koymuşlar. Tüm azaları dahi silinip yok olmuş, onlardan yana hiçbir belirti kalmamış. Kıyamet dahi kopmuş, yerden arşa, arştan yere kadar hiçbir şey kalmamış, bütün varlık yok olup fena bulmuş ve Hak'tan başka her şey yok olmuş. İş bu ölçüler içinde ya bir, ya iki, ya üç saat oturmalı. Bu murakabeye devam edilirse, Hak yolcusu salike şu ayeti kerimenin sırrı zuhur eder.
لِمَنِ الْمُلْكُ الْيَوْمَ لِلَّهِ وَاحِدِ الْقَهَّارِ.
Bugün mülk kimin? Vahid, Kahhar Allah'ındır. Mü'min suresinin on altıncı ayeti olan bu mananın zuhurundan sonra harfsiz, sessiz bir şekilde Hak yolcusu salik, Fecir suresinin son iki ayetindeki manaya muhatap olmaya mazhar olur.
يَا أَيَّتُهَا النَّفْسُ الْمُطْمَئِنَّةُ ارْجِعِي إِلَى رَبِّكِ رَاضِيَةً مَرْضِيَّةً.
Ey doyuma ulaşan nefis, Rabbına dön, hoşnut olarak, hoşnut olunarak. Ve vuslat sırları artık bilinmeye, açılıp görülmeye başlar. Bir şiir. Aşıkların al canını, ver anlara cananı. Aşık neyler canu teni, ister hemen cananını.